Toplanın. Herkes gelsin buraya.
Herkesin yeleği silahı tamam mı?
Tamamız.
Baktım yine eriyorum ah, yerinde.
Adam profesyonel katil yetiştiriyor.
Dikkatli oluyoruz, tamam mı? Hadi.
Polis! Teslim olun!
Arda yaklaş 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 yaklaş. Yaklaş. Çek sağa, sağa çek.
Vay anam, arkamda polis var. Umarım kızın yanında havamı bozmaz. İnşallah şimdi beni durdurmaz.
Sağa çek.
Yaşadığın her gün haram olsun sana.
Yazıklar olsun.
Kelepçe yakışmış İsmail. İsmail delirtmeyin adamı.
Bana mı çatar bu trafik cezası?
Bunların hepsi sana yazacak biliyorsun değil mi İsmail?
Ne olursun polis abi, beni bir kerecik affet.
Yapma ya.
Bir şans versen yaylan desen.
Öf, kaşınma İsmail.
Bu zaten sahtekar. Sahtekar bu. Meczup olan bu işte. O meczup bu sahtekar. Sahtekar, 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 sahtekar.